Zaman bu bir çeşidi vurguladığı için buna patent verilmiyor. Ama aynı baş, aynı düşünceyi X proteini kodlayan bir rekombinant D N A içeren transgenik bitki şeklinde yazıldığı zaman patent korumasına herhangi bir engel teşkil etmiyor. Gene durum buğdayı tip B yirmi iki olarak tebliğ edilen bitki çeşidi, çeşit yazdığı için verilemez. B T toksini kodlayan bakteri geni içeren transgenik bitki veya tohumları şeklinde bir başvuru geldiği zaman patent alınabilir. Biyoteknolojik buluşlarda çok geniş bir yelpaze var. Neler olabilir? Genler olabilir, D N A, R N A analogları olabilir, enzimler, peptitler, antibody'ler, <clears throat> bitki hayvan kök hücreleri, bakteriler, kök hücreleriyle ilgili bazı tartışmalar var dünyada hala süren. E, metotlar için alabilirsiniz ve bitki ve hayvanların kendisi için alabilirsiniz. Çok net gözükmüyor ama, e, Avrupa Patent Ofisi istatistiklerinden yapılan bir araştırmaya göre bir başvuruda en çok adı geçen Latince olarak, e, bakıldığında, e, bitki gruplarının bir tablosu. E, mısırı görüyorsunuz, tütünü görüyorsunuz, pancarı görüyorsunuz. E, bu sunum zannedersem sizlerle paylaşılacak, daha ayrıntılı inceleyebilirsiniz. E, buradaki tabloda da yine Avrupa Patent Ofisi verilerine göre yayının kendi içerisinde en çok ismi geçenler maviyle belirtiliyor. Ee, içerisinde bakteriler var, mısır var, e, çeltik var. E, bir de claims diye geçen tabloda istemlerde en çok bahsi geçen kelimeye baktığınız zaman en çok mısırla ilgili istemlerin yazıldığını görüyorsunuz. Ee, Türk Patent Enstitüsü'nün sayfasına girdiğiniz zaman bazı veri tabanlarından, e, araştırma yapabilirsiniz. Sizlere tavsiyem bu veri tabanlarını kullanarak, e, örnek veriyorum, Triticum diye yazın, Oryza diye yazın. Gelen başvuruları bütün, e, dökümleriyle birlikte tarifnamesine, istemine ulaşabilirsiniz. E, bizdeki ve dünyadaki yayınlanmış tüm, e, başvuru ve belgelere ulaşabilirsiniz. Bu bize gelmiş bir başvuru. Okuyamıyorsunuz ama istem yazımını söyleyeyim. Şunu, şunu, şunu içeren ayçiçeği bitkisi. Ayçiçeği bitkisi devam ediyor. Sonra yetmiş birinci isteme geliyor. Ee, bitkinin tohumu diyor. Gene tohuma geliyor. Sonra da bunun yapılmasıyla ilgili yöntemin korunduğu istemler yazılı. Bu da bir başka başvurunun örneği. Ee, bu da, e, bir bitki hücresi. Bitki hücresiyle ilgili istemler yazılıyor.
Nişasta sentezi yapıyor. Ee, ve daha sonra e, şöyle diyor, şunu şunu içeren bitkidir, bunu bunu depolayan bitkidir, e, hepsine uygun olan bir mısır bitkisi veya buğday bitkisidir. Sistemdeki yazılım bu şekilde. Tabii biyoteknolojik buluş dediğiniz zaman e, bu tanıma uyan bütün biyoteknolojik buluşlara da patent vereceksiniz anlamına gelmiyor. Tüm dünyada geçerli bir şey vardır. Kamu düzeni ve genel ahlaka aykırı olan buluşlar bu üç kriteri taşısa bile sonuçta bunlara patent alamazsınız. Bunlardan biyoteknolojik buluş olmasına rağmen patent alınamayacak şeyler de sıralanmış. İnsan klonlama işlemleri, insan eşey hattının genetik kimliğini değiştirme işlemleri, insan embriyosunun sınai ya da ticari amaçlarla kullanılması, insan ya da hayvanlara önemli bir tıbbi fayda sağlamaksızın hayvanlara acı çektirebilecek genetik kimlik değiştirme işlemleri ve bu işlemler sonucu elde edilen hayvanlar için biyoteknolojik buluş olsa da patent verilemeyeceği hemen hemen bütün ülkelerde geçerli olan bir hükümdür. Ee, çok e, geniş bir konu, genetik kaynaklar, geleneksel bilgi boyutları var ama bugünkü e, konumuzla sınırlı kaldığı için e, umarım yararlı olur sizin için. Bir sorunuz olursa Türk Patent Enstitüsü'ne e, gelip ya da e, arayarak her türlü sorunuza cevap bulabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Biz Ayşegül Hanım'a teşekkür ediyoruz güzel sunumdan dolayı. Ee, evet, e, sunumlar bitmiş durumda ve e, sorular geldi, yazılı. Tabii e, sunumlar belki tam kafamızdaki sorulara cevap vermemiş olabilir. Bunu sorularla açıklığa kavuşturacağız. Şimdi önce e, yazılı olarak gelen sunumları e, arkadaşlar sırasıyla cevaplayacak ve ondan sonra sözlü soru sormak isteyen katılımcılardan bunları imkan vereceğiz. Onların sorularını toplayacağız. Evet, <clears throat> ilk etapta Hasan Çelen e, Bey'e e, sorular var. E, evet, burada da var. E, Hasan Bey. Evet Hasan Bey, yani e, özet olarak soruları açıklayarak ondan sonra cevaplarını verirseniz iyi olur. Buyurun.
Ee, şöyle başlayayım. Ee, koruma yılı, koruma süresi dolduran bir çeşitle ilgili e, bir soru var. yirmi beş yılı dolduran bir e, çeşit tedarik için bakanlık kimi yetkili kılacak? Ee, Bir çeşidin yirmi beş yıllık koruma süresi dolduğu takdirde diğer kamuya sunulmuş public çeşitlerde uygulanan prosedür neyse bu çeşit için de aynı prosedür uygulanacaktır. Tabii ki bir çeşidin e, ticaretini e, düzenleyen bir takım beş bin beş yüz elli üç ile ilgili kurallara uyduğu müddetçe e, isteyen istediği şekilde bunu üretip çoğaltabilir hale gelecektir. Tedarik, bakanlık tedarik zincirinden e, seksen sekiz doksanlardan bu yana çıkmış durumdadır. Bir kişinin talebini e, ya da bir piyasa içerisindeki talepleri oradan oraya aktarmak gibi bir e, ya da e, talepleri karşılamak gibi bir e, tedarikçilik yapmamaktadır. Diğer türlerde, diğer beş bin beş yüz elli üçe göre işlemler nasıl yürüyorsa bu çeşit için de o andan itibaren o şekilde yürümeye devam edecektir. Ee, çeşit koruma ile ilgili kişi ve kuruluşlara yapılacak duyuruların e-posta ve mesaj olarak iletilmesi uygulaması yapılamaz mı? Evet, yapılabilir. Ee, ama mevcutta böyle bir uygulamamız yok. Bir ara bir elektronik posta grubumuz var idi. Ee, bu e, yapılabilir. Elektronik posta grubu e, teşekkül ettirmek e, zor bir şey değil. E, İnternet sitemizde böyle bir e, düzenleme yapılarak herkesin haberlerde e, bir haber grubuna dahil olma e, isteğini karşılayacak bir düzenleme yapılabilir. Bunu yapabiliriz. Islahçı Hakları Tescil Komitesi'nin teknik uzmanlar ve hukuki uygulama birimi temsilcilerinden oluşması daha uygun olmaz mı? Aslında Islahçı Hakkı Tescil Komitesi'nin artık varlık, varlığı da tartışılır haldedir. Çeşidin farklılık, yeknesaklık ve durulmuşluk koşullarını sağladığını içeren bir teknik inceleme raporu. Çeşidin isminin isimlendirme kurallarına uygun olduğunu onaylayan bir e, uzman e, görüşü ve aynı zamanda çeşidin ticari olarak yeni olduğuna ilişkin bir e, değerlendirme ve e, bu değerlendirmeye ilanından sonra herhangi bir itiraz gelmemesi durumunda Islahçı Hakkı Tescil Komitesi'nin bu çeşidi reddetmek gibi bir şansı yoktur. Dolayısıyla başlangıçta bir tescil komitesi konulmuştur. Hala da uygulamada öyledir ama biz kendi içerimizde artık Islahçı Hakkı Tescil Komitesi'nin kaldırılmasını, e, ilgili raporlar geldiği takdirde e, herhangi bir komite kararına olmaksızın doğrudan e, yetkili otoritenin çeşidi tescilini ilan etmesi prosedürüne geçmeyi düşünüyoruz. Bu bizim tartışmamız tam tersi yönde ilerliyor. Ee, Şöyle devam edeyim. Ülkemizde son yıllarda yeni bitki çeşitlerinin kaydı artışında bir rekor söz konusudur. Birkaç yıl içerisinde ıslah edilecek tescillerin e, sunulan çeşitlere e, göz yummaya devam edilecek midir? Ya yoksa yeni bitki çeşitleri kirliliğine müsaade edilecek midir? Şeklinde bir soru var. E, mevcut şartları karşıladığı müddetçe e, isterse yüz binlerce çeşit olsun, bu çeşitlerin hepsi mevcut koşulları karşıladığı müddetçe koruma altına alınmaya devam edecektir. E, piyasanın e, veya işte ıslahçıların taleplerini kısıtlamaya yönelik herhangi bir tedbir düşünülmemektedir. Tam tersine başvuru sayılarının, çeşit sayılarının artmasını e, istiyoruz. E, piyasa çeşitlerden anladığım kadarıyla bu çeşitler e, sayısı bu kadar fazla tüketiciler nezdinde bir kafa karışıklığına veya işte farklı kirliliğe sebep oluyor gibi bir düşünceyle yazılmış olabilir bu. E, piyasa kendi içerisinde bunu regüle edecektir. Doğru e, her e, çiftçinin kendi ihtiyacına yönelik çeşitleri bulma şansı bence artacaktır. E, başvuru ve itirazların red veya kabul kararları gerekçeleri üçüncü kişiler ulaşabiliyor mu şeklinde bir soru var. E, birkaç ay öncesine kadar bizim hiç gündemimizde olmayan bir konuydu bu. E, ama şimdi buradan da anlaşılıyor ki e, bu başvuru kararları, başvuruların itiraz kararlarının e, bir şekilde üçüncü kişilerin ulaşabileceği bir ortama yansıtılması şeklinde bir talepler geliyor. E, bu konuda genel idare hukuku ne der? Onu aslında bunu e, bir hakim e, bir hakim sormuş. Aslında bizim bu konuda böyle bir sorumuz olacak tam tersine. Bir başvuru sahibi başvuruyla ilgili belgeler kamu malına haline gelebilir mi? Avrupa'da C P B O bunu bir kamu malı haline getirmiş. Bugün bir C P B O'dan istediği takdirde üçüncü kişiler bütün başvuruyla ilgili dokümanlara bir tek, e, başvuru sahiplerinin gizli tutulmasını istediği bazı belgeler dışındaki bütün bilgilere ulaşabiliyor. Biz kendi idare hukukumuzda ve iç hukukumuzda eğer buna engel bir durum yoksa, e, şeffaflık ve iş-, ile-, gerektiğinde itirazların doğru yapılabilmesi için bizim de aslında bu prosedüre geçmemiz lazım. E, ilgili, yani bundan sonra görev yapacak veya sunuyu açacak hakimlerden de biz bu konuda bir değerlendirme, e, talep ediyoruz. E, bizim yaklaşımımız, biz bilgi paylaşmaktan, ilan etmekten, e, kaçınmıyoruz ama, e, bazı itirazlar da gelmiyor değil. Yani bu benim bana özel bir bilgidir, paylaşılmaması gerekir şeklinde. E, ama sonuçta ortada patentlenmiş gibi bir şey olduğuna göre üçüncü kişilerin buna aslında rahatlıkla ulaşabilmesi lazım. Ama bu benim şahsi değerlendirmem, hukuki bir, e, Bilgim olmadan söylediğim bir değerlendirme. E, tabii ki Başvuru İnceleme Komisyonu her türlü kararını bir tutanakla alıyor. E, düne kadar birkaç cümleyle, düne kadar dediğim birkaç yıl öncesine kadar birkaç cümleyle bir karar yazmanın yeterli olduğunu düşünüyorduk. Ama yaşadığımız tecrübeler gösterdi ki birkaç cümleyle bir karar yazmak bürokrasinin böyle tipik böyle bir yaklaşımı ama aslında hukuken yanlış. Biz şu anda kararlarımızı mümkün olduğu kadar geniş, mümkün olduğu kadar açıklayıcı şekilde yazmaya özen gösteriyoruz. Ee, bu kararların ilan edilmesi de belki de e, düşünülebilecek bir şeydir. Bu konuda da yine e, Sayın Hakimimizden değerlendirme ilan edilmesi uygundur ve idare hukuku açısından elzemdir gibi bir şey söylendiği takdirde biz bunu e, internet sitemizde bütün kararları yayınlayabiliriz. E, yine Sayın Hakim çok iyi bir değerlendirme yapmış. İnceleme kılavuzu mevcut mu demiş. Bir sene öncesine kadar böyle bir kılavuza hiç itiraz, ihtiyaç olacağını biz de düşünmüyorduk. Ama hukukun somutlaştırma prensibinden dolayı aslında böyle bir e, kataloğun, böyle bir başvuru kılavuzunun olması gerektiğini, biz incelemelerimizi kendi şahsi deneyimlerimize göre değil, bu kılavuza göre yaptığımızın belgelendirilmesi gerekiyor. Bu kılavuzla ilgili çalışmalarımız nihai aşamaya geldi. Ee, çok yakında bu kılavuzu yayınlayacağız. Başvuru incelemelerine nelere dikkat edildiğini, ne tür ayrıntılara bakıldığını, belki başlangıçta bütün deneyimlerimizi oraya yansıtamayacağız ama zaman içerisinde kılavuz genişletilerek e, herkesin e, objektif bir değerlendirmeye tabi tutulduğunu gösteren bir e, doküman yayınlamayı düşünüyoruz. E, kılavuzlara veya işte baş, başvuru inceleme komiteleri kararlarına yazılmasa bile e, itirazların çoğunlukla e, karşılayabilecek somut gerekçelerimizi mahkemeye sunabileceğimizi düşünüyoruz. E, bugüne kadar yaşadığımız tecrübeler de gösteriyor ki e, teknik olarak e, dava kaybetmiyoruz, usul olarak kaybediyoruz. E, dolayısıyla usul olarak öğrene öğrene e, gideceğiz ama teknik olarak kaybettiğimiz bugüne kadar bir dava yok. Bir dava var. E, o, o davanın sonucuna göre de henüz daha mahkeme aşamasında olan bir dava. O davanın sonucuna göre de kendimizi e, uygulamamızı e, adapte edeceğiz. E, yıllık işlem ücretlerinin ödenmemesi ile ödenmemesi durumunda e, hakların düşmesinin hak, ıslahçı hakla ıslahçılara ciddi kayıplara sebep olduğu var. E, şimdi e, bu çeşitlerin yıllık e, işlemlerinin takip edilmesi, yıllık haklarının korunması, standart numunelerinin saklanması gibi kamunun bir maliyet yükü var. Bu bir özel hukuktur. Dolayısıyla biz bu yıllık işlem ücretlerinden geri adım atmak gibi bir, yani kanun böyle olduğu müddetçe zaten yıllık işlem ücretinden geri adım atmak gibi bir şey söz konusu değil. Ee, ayrıca kanun yıllık işlem ücretinin Ocak ayında, Ocak ayı içinde ödenmemesi durumunda ve bu ödenmemenin mücbir bir sebepten kaynaklandığı durumun kaynaklanması halinde bültende ilan edilmesinin altı ay içerisinde yeniden geçerlilik kazanmasına imkan verecek şekilde düzenlenmiş. Yani Mart ayında ilan edilmiş bir, Ocak ayının sonuna kadar süre verilmiş bir yıllık işlem ücretinin Mart ayında ilan edildiğini varsaydığımızda Eylül ayına kadar e, tekrar gündeme alınabilmesi e, mümkündür. Bu da bana göre makul bir süredir. E, yıllık işlem ücretinin veya ıslahçı hakkı düştükten iki üç yıl sonra, dört yıl sonra ben bunu yeniden koruma altına aldırmak istiyorum demenin çok sağlıklı bir yaklaşım olacağını düşünmüyorum. Kanun oldukça makul bir zaman dilimi tanımıştır. Mücbir sebeplerle yapılacak e, işlemlerle ilgili olarak bu, bu şekilde uygulamaya devam edilecektir. E, üretim izni çeşitin tescil öncesi ticarete konu olmuş ise gibi bir, evet, bu, bu konuda genel olarak e, üretim izni verilmiş bir çeşidin bu yenilik kavramı, yani çeşidin ticarete sunulması ya da üretim izni alması bir yeniliği etkiler mi, etkilemez mi? Ee, veya işte tescil edilmesi yenilik midir, yoksa ticarileşmek midir, piyasaya sürülmesi mi gerekir şeklindeki bir tartışmalar kendi içimizde de yapıyoruz. Ee, bu farklı ülkelerin uygulamalarına da bakıyoruz. Ee, şu ana kadar yaptığımız uygulama üretim izni çeşitlerin üretim izni tarihinin bir ticarete arz tarihi olarak kabul edilmesi yönünde. Ama bu konuyla ilgili olarak farklı son dönemlerde çok fazla itirazlar gelmeye başladı. E, hatta bir dava da açılmış durumda. Eğer dava bizim bugüne kadar yaptığımız uygulamanın e, aleyhine ya da uygulamanın değilleyecek bir karar çıkması durumunda kendi uygulamamızı ona göre güncelleyerek e, hakimlerin takdir ettiği şekilde uygulamaya e, geçmemiz gerekiyor. E, o kararın sonucunu bekliyoruz açıkçası bu üretim izni meselesinin yeniliği etkileyip etkilememesiyle ilişkili olarak. E, beş bin kırk iki sayılı kanuna göre ıslahçılara verilen haklar ile ilgili yaptırımlarda bütün yetki ıslahçılardadır. beş bin beş yüz elli üçte ne olacak gibi bir soru var. Ee, orada e, zaten idari para cezaları düzenlenmiştir beş bin beş yüz elli üçte. Bir de tazminatlarla ilgili hukuklar vardır. Dolayısıyla idari para cezaları da zaten sadece kamu otoritesi düzenleyebilir. Yani biz düzenleyebiliriz. Ee, tazminatla ilgili hükümlerde de on birinci maddesi vardır kanunun. Orada da e, tazminat ya da zarara uğradığını iddia eden kişinin ilgili mahkemeler nezdinde bu e, tazmin e, prosedürünü e, mahkeme kararına tabi tutması gerekir. E, burada bence aslında ıslahçı bir hanımefendi galiba. Evet. Şöyle diyor, ben on yıldır bir, bir şirkette çalışıyorum. Bu şirkette çeşitleri ıslah ediyoruz. Ee, ama ben e, ıslahçı haklarından, firmanın kazandığı haklardan herhangi bir şekilde faydalanamıyorum. Bu durum ne olacak şeklinde kısa özetleyebileceğimiz bir soru var. Kanun burada, e, kanunun on ikinci maddesi e, özel e, ıslahçı, ıslahçıların özel bir sözleşme yoksa bütün hak sahipliğinin e, firmada e, başvuru sahibi yapan kişide olduğunu söylüyor. Ama on ikinci maddenin üçüncü fıkrasında da e, çalışanların ıslah ettikleri ve buldukları, geliştirdikleri çeşitler için çeşidin ekonomik değerleri de göz önüne alınarak işverenin ve çalışanın birlikte tespit edeceği bir bedeli belirleme hakları da vardır diyor. Bedel konusunda anlaşamadığı müddetçe de söz konusu bedel mahkeme tarafından tespit edilir şeklinde bir hüküm var. Ee, ama burada önemli